Merhaba, merhaba, merhaba sana güzel insan. Ey güzel insanlarım. Ey güzel halkım. Haydi bakalım koşup gelin son yayınıma. <clears throat> Of. Hava sıcak. Balkonda yapacaktım, güneş alıyor. Hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz da sinirim bozuldu. Az önce kavga ettik canlı yayında. Yani mahallede abla rahatsız olmuş. Bana insan gibi dese ki kardeşim biz rahatsız oluyoruz. Sen az daha çocukları ileride oynatır mısın desen tabii ki ablacığım derim. Beni kovuyor mahalleden. La sen kimsin? Ben seni tanımam etmem. Sen beni nasıl kovarsın? Allah'ın sokağında. Ben gider miyim sen bana böyle bağırıp çağırırsan? Ben hep pis olurum o zaman. Hoş geldiniz. <clears throat> Bu yaşa kadar sokaklarda büyüdük ha. Akıllı olun ha. Akıllı olun bak. Alırım bak anahtarı. Bana güzel konuşsa ben senin için mali de gelmezdim ama bundan sonra gelirim yani. Yok be. Bana güzel konuşursan ben güzel konuşurum. Bana kötü şey yaparsan ben de şey yaparım yani. Etkiye tepki veren adamım o anında. Kimse kusura bakmasın. Senin sorunların varsa bizim de sorunlarımız var. Hı, hoş geldiniz. Oh be. Demek ki kısasa kısas. Kusura bakmasın kimse. Hiçbir şeyin altında kalamam. Yutamam ben, sindiremem. Benim yapım böyle. Benim de doğa gereği yapım böyle. Çok iyi adamım, çok asım. Ama bana etkiye tepki olaylarında ben böyle çok sinirli, agresif bir adamım. Kompleksliyim. Benim de kendime göre psikolojik sorunlarım var. Ben de kafadan gönderen biraz galiba. <laughs> Hoş geldiniz. Kompleksliyim. Gelirler yeni açtım Edis. Hoş geldin. Arkadaşlar katıl, Vodafone, Turkcell, Bimcell katılın artık. Şu katılmaları yapın 7,5 lira aylık. Ondan sonra dolar işaretine istediğiniz kadar sınırsız milyon dolarları gönderebiliyorsunuz. Korkmayın. Elinizi korkak alıştırmayın. Biz küçük hediyelerle de mutlu oluyoruz. Galata Edis. Şurada 2 kişiyiz, 5 kişiyiz diye yazma kardeşim. Bu yayınlarımızı YouTube'da da izliyorlar. Merak etme. Burada izlemezse insanlar orada izliyorlar. İkincisi YouTube'da sorun var. Bildirimi yaymıyor insanlara. Bizim 15.000 abonemiz zaten canlı yayın abonesi. Bildirim göndermiyor YouTube. Sıkıntı var YouTube'da. Onun için 3 kişi gelmiş, 5 kişi gelmiş arkadaşlar. Bunlar da sıkıntı etmeyin. Bunlar video olarak yükleniyor canlı yayına. Oradan da izleniyor. Sorun yok. Hoş geldiniz.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. <clears throat> Bunu şöyle düşünün arkadaşlar. Ben canlı yayındayım. Motivasyon konuşmaları yapıyorum. Özgüven konuşmaları yapıyorum. Çoğunun ailesini kurtardık çok şükür. Çoğuna başarılıyız. Daha da başarılı olacağımız videolar gelecek. <clears throat> İnsanlarımız şöyle görsel arıyor. Abi tırnakları niye pis, kirli gibi. <clears throat> Kardeşim ben adamın zekasına bakarım, kalbine bakarım. Bir insanın burasına bakılır, burasına. Yakışıklık herkeste var. Yakışıklı, boş yakışıklılığına işimiz yok bizim. Aynen. Hepinizi motive edeceğim. Hepinizi hayata yeniden döndüreceğim. Yaşamaya, yörüngeye geri döneceksiniz. Mutlu olacaksınız benim verdiğim taktiklerle. Merak etmeyin. Biz kimseyi kandırmanın peşinde değiliz. <coughs> Biz halkın içinden sevilen, dünyanın sevdiği bir adam olduk. Çok şükür elhamdülillah. Ben de sizleri seviyorum. Ben insanları sevdiğim için buradayım. Benim bile kendi çapımca şeylerim var. Eylül Yalçın hoş geldin kardeşim. Tanıdım ya, Samsunluydun. 13 falandın herhalde yaşın. Öyle hatırlıyorum. Demek ki unutmamışım bak kaç milyon insan içinden sen. Hoş geldiniz. Fatih o kadarını karıştırma kardeşim. Orası gizli kalsın. Sizin jöhünüzüm ben. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar pöhjöh değilim. Ben sizin pöhjöhünüzüm. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar herkes hayata geri dönecek. Yaşamayı bileceksiniz. Sayemde mutlu olacaksınız. Kendinizi daha huzurlu ve mutlu hissedeceksiniz. Kendinize özgüveniniz daha çok yerine gelecek. Yörüngeye geleceksiniz. Merak etmeyin. Bizi şey yapıyorlar ama başaramadılar. Başaramayacaklardı. Bizi dünya sevmiş. Yani insanlarımızı ben de seviyorum zaten. Bizi Türkiye'miz bırak, sevgimiz yurt dışına açılmış komple. Örnek alıyorlar. Örnek baba, örnek abi, örnek işte amca, örnek dayı diyorlar bana. Dünyaya el vermişim. Ve beni de o elimi tutmuşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Çoğunun yuvasını kurtarmışız. Çoğunun acısını paylaşmışız. Çoğuna manevi olarak destek vermişiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler. Aynen. Welcome'ınlar. Haydi bakalım yörüngeliler. Ali Alperen hoş geldin kardeşim. Yapamazsın, başaramazsın. Sen işte bu kanalları çok mu böyle şey yapıyorsun diyenler ne oldu? Bak başardık. Elhamdülillah. <clears throat> Daha da çok başardık. Bırakın sizin başaramadığınız dediğiniz adamı dünya sevdi. Hintlisi var bizi seven. Belçikalısı, Romanyalısı, Afrikalısı. Herkes bizi sevdi çok şükür. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Aynen. Naci. Hoş geldin kardeşim. Naci sen bizi tanımıyorsun zaten ki. Sen bizim yayınlarımızı bilseydin zaten o konuyu oraya almazdın. <clears throat> Yeni gelenler hoş geldiniz. <clears throat> Sen bizi tanımazsın etmezsin Naci. Onun için tanırsın bundan sonra. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ölmesin gene yaşasın. Sen bizi tanımıyorsun ki Naci. Tanımadığın için sen güzel soru sordun. Biz sana güzel soru cevapladık. Ama peşinden de iyi galay bastık sana. Benim kimseden korkum çekimserim yok. Korkmam yani kimseden. Allah'ın izniyle. Evet yeni gelenler hoş geldiniz. Az önce de canlı yayında kavga ettik. Bak izle videonun tekrarını. Ablaya nasıl bağırıyorum. Haksızlığa hiçbir zaman yutmam, susmam, sindirmem. Ben öyle yayınlar yapmıyorum kardeşim. Ben helalim zaten. Benim vücut hattımda kötü bir yer gözüküyor mu? Benim o görüntüm helal zaten. Kabe'de bile adam buradan, şuradan giyiniyor. Onlara niye laf etmiyorsun o zaman? Ben ederim kardeşim. Ben o konuda susmam. Bana insan gibi <clears throat> şey yapmayana. İzle bak. Az önceki canlı yayınımı izle bak nasıl bağırıyorum ablaya. Hak edene hak ettiğini hemen veririm. Evet hoş geldiniz arkadaşlar. Yani <clears throat> ben arkadaşlar beni dünya sevmiş dünya. Ben ülkemizde kendimi çok seviyorlar zaten. Beni tanıyan adam kanalımdan ayrılmıyor. Beni dünya sevmiş. <clears throat> Ona tiskinmeyeceksin işte. Hoş geldiniz yeni gelenler. Beni dünya sevmiş. Biz dünyanın abisiyiz. Yörünge abisiyiz. Şişko demeyin. Şişko demeyelim de parası varmış ki yemiş diyelim. Aynen. Şişko demeyelim, parası varmış ki yemiş diyelim benim bebeğime. Aş ağzımı kesti lan. Bana tuzak kurmuşlar. Biraz tabii ki arkadaşlar az daha görseli az daha düzgün yapmaları lazım. Yörünge merkezli çocuk. Aynen. Yörüngeciler. Sefa. Aslanım ben şeye mi benziyorum oradan? Şoför adama mı benziyorum? Başım ağrıyor. Arkadaşlar bir de yayınları beğenin. Bak çok şu an düşük yayınlar. Siz ne kadar yayını beğenirseniz o kadar daha etki iletişim alır kanal. Ve yayını yenileyeceğiz. Bu yayın tutmadı. Tekrar geliyorum tamam mı? Bu yayın tutmadı arkadaşlar. Hemen kapatıp bir yenileyelim yayını.